Michelin yıldızlı restoranın karıncalı yoğurt tarifi dünya gündemine oturdu. Danimarka'nın Kopenhag kentindeki iki Michelin yıldızlı Alchemist restoranı gastronomi dünyasında yine sınırları zorladı. Her şey bir şefin içine karınca kaçan sütü buzdolabında unutmasıyla başladı. Süt kısa sürede kesildi ancak bu etki restoranın Ar-Ge ekibinin ilgisini çekti. Deney ilerledikçe sonuç şaşırtıcıydı. Karıncalar sütün fermantasyon sürecini hızlandırıyor ve yoğurt benzeri bir tat oluşturuyordu. Araştırma derinleşince ekibin yolu Anadolu ve Balkanlara uzandı. Bilim insanları bu bölgelerde yüzyıllardır uygulanan karıncalı yoğurt geleneğini keşfetti. Bahar aylarında kırmızı orman karıncalarıyla yapılan bu geleneksel fermantasyon yöntemi Alchemist'in ilham kaynağı oldu. Restoran, yüzlerce yıllık bu tarifi modern gastronomiyle buluşturarak menüsüne taşıdı. Bilim insanları karınca yoğurdunun evde denenmemesi gerektiği konusunda uyarıyor. Çünkü Avrupa kırmızı orman karıncaları hem parazit taşıyabiliyor hem de nesli tükenme tehlikesi altındaki türler arasında yer alıyor.